Mahkeme. Sonunda mahkeme de geldi çattı. Halsiz ve zayıftım, halim berbattı. Uzman halim anlamaktan uzaktı. Koluma bir daha kelepçe taktı. Adliyede bodrum katına indik. On beş kişi aynı hücreye girdik. Hücrede iki oturak, bir hela. Değil abdest, el yıkamak da bela. Oturakta namaz kıldık sırayla. Muhabbet ettik dost kurbanlarıyla. Getirdiler iki tencere yemek, Birer kaşık ve birkaç adet ekmek. Sulu köfteyi yap ekmek arası, Ver dinsin komşunun açlık yarası. Ümitli, ümitsiz, korkmuş ve dertli. Acep hakimler yumuşak mı, sert mi? Uzman hücrede de kelepçeletti. Namaz kılarken açmaları yetti. Zamanı geldi, çağırdı askerler. Tırmandık dört katı, dar merdivenler. Girilir salona arka kapıdan. Tek sığınağım hep yüce Yaradan. Kelepçe çözüldü, salona girdim. Dipte ablam ve Bakele'mi gördüm. Muhammed Dolduran da oradaydı. Gözlerim dostları aramaktaydı. İki hakim, bir savcı ve bir başkan. Reis dedi, savunmanı yap baştan. Savunmam kolay, soru soran da yok. Sorsa söylesem hazırlanmışım çok. Bakelemle denemeler yapmışım. O anı sanki canlı yaşamışım. Bakelemin kaşları kara yar yar. Zalimler düşürdü beni dara yar. Ne mutlu bana bakelem var yar yar. Mazlumların yarasını sarar yar. Bir fedakar avukatım var yar yar. O bile gerekmez, bakelem var yar.
Tahliye dendi. Gözyaşım akmadı. O hakim gözüme bile bakmadı. Tahliyeme sevindim, ağlamadım. Masumların o dile dağlandım. İşte suçlamalar, işte mahkemem. Ben bu olaya akıl erdiremem. Ben bu dosyaya terörist diyemem. Sen söylersen söyle, engelleyemem. Meryem gibi derim, nesyen mensiya. Ölseydim, ölseydim, unutulup gitseydim ya.